Çok yoruldum. Ne işler açtım başıma ya. Ya bırak. Saat geç olacak. Sonra hava kararacak. Hava kararırsa hepten ayva yedik. Sorun şu. Hiçbir şey gözükmüyor. Yani şöyle bakıyorum. Yani normalde şurada. Yani ondan tabii ki eminim. Ama insanlar bu kadar emin oldukları için kayboluyorlar zaten böyle yerlerde. Galiba kayboldum.
Aslında program çok basitti. Sabah geçitten çıkıyoruz, pedallıyoruz Kestel'e, Kestel'den yukarıya doğru. Burada biraz tırmanış var, tatlı bir yokuş. Ondan sonra e, düz Derekızık'a iniyoruz. Derekızık'tan tırmanışla Saitabat Köyü'ne, Saitabat Köyü'nden sonra asıl tırmanış başlıyor. Burası sağlam yokuş. Buradan tırmanıyoruz, tırmanıyoruz Göller bölgesine. Göller bölgesinde bir mola veriyoruz. Oturuyoruz, bir şeyler yiyoruz, içiyoruz. Manzaranın tadını çıkartıyoruz. Oradan basıyoruz tekrardan dönüş yoluna bu sefer. Dönüş yolu e, ileriye doğru otellere pedallıyoruz. Daha sonra otellere indikten sonra zaten yol neredeyse bitmiş oluyor. Geri kalan kısım süper asfalt ve otuz kilometre iniş var. otuz kilometre boyunca tam gaz aşağı iniyoruz. Acemlere, Acemlerden Mudanya yoluna, Mudanya yolundan sonra tekrar eve. Ama böyle olmadı. <laughs>
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, buraya kadar gelmişken denize uğramadan gidemeyiz. Güzel kardeşim Deniz burada yatıyor.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
Şöyle Kestel'in tırmandık artık. Şimdi ondan sonra biraz iniş var. Dere Kızık'a kadar. Dere Kızık'tan sonra yine tırmanış. Çünkü buralar hep böyle inişli çıkışlı, inişli çıkışlı. Ama en sonunda Uludağ. İşte oraya çıkacağız. Bir daha iniş çıkış yok. Ondan sonra hep tırmanış var. Hem de iki bin dört yüz metre. <laughs> Hadi bakalım.
Make all the demons quiet, yeah. We were Built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.
Ben Bursa'nın buralarını Karadeniz'e çok benzetiyorum. Çünkü her yer yemyeşil. Ama şöyle bir sorun var. İşin beni şu anda endişelendiren kısmı, Uludağ'ın zirvesi, bizim gideceğimiz yer orası, oralar. Yol boyunca bakıyorum sis hiç dağılmadı. Yani buralarda hava açık ama gitmek istediğim zirve kısmında yoğun sis gözüküyor. Göller bölgesine tırmanacağız. Zaten şehrin bu kısmından tırmanmaya başlamamızın sebebi bu. Yani şuradan, şuradan gördüğünüz yerden tırmandığımızda e, Uludağ'daki göller bölgesine çıkmış oluyoruz. Ama tabii orada bu kadar yoğun sis varsa nasıl yapacağız, ne göreceğiz bilmiyorum. <laughs> Vallahi hayırlısı. Bakalım, biraz tuhaf olacak. <laughs> Ama eğlenceli olur. Dere Kızık Köyü'ne geldik. Burası hafta sonları çok kalabalık olan yerlerden bir tanesi. Güzel bir yer. Ortasından dere akıyor gördüğünüz gibi. Şimdi biz buradan sola doğru devam ediyoruz. Tuhaf tuhaf sesler gelmeye başladı. İnşallah başımıza
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Saitabat köyü burası. Belki de Bursa'nın en güzel manzarası olan köylerinden bir tanesi. Şimdi buradan sağa doğru çıkacağız. Ve Uludağ tırmanışının asıl zor etabı başlıyor diyebilirim. Şimdi Saitabat'ın üst tarafından tırmandığımızda burada böyle bir kapı var. Biz de yanından geçeceğiz. Bu kapıyı böyle kilitli tutuyorlar. Çünkü arabaların, araçların buradan sonraki geçişine izin verilmiyor. Buradan sonra tarla sahiplerinin falan sadece geçmesine izin veriliyormuş. Öyle bir tuhaf bir durum. Saitabat'ı geçtikten sonra tırmandığımız bu yol hep böyle aslında düzgün. Dağ bisikleti ya da gravel'lar için falan çok uygun. Harika bir yol. Yalnız tabii ee, bir hayli eğim fazla. Burada Yorulacağınızı bilerek bu yolu seçmeniz lazım. Ama ya şu güzelliğe baksanıza. Tabii hız ortalamam korkunç düşük çünkü <laughs> buranın hiç affı yok. En ufak bir düzlük bile yok. Tamamen hiç durmadan tırmanıyorsunuz. Ve tırmandığımız metreyi biliyorsunuz. Toplamda iki bin dört yüz metreye çıkıyoruz. Ve en sonunda bayağı tırmandıktan sonra birazcık yine hafif eğim diyelim. Yani düzlük diyeceğim. Ama düzlük demeye de <laughs> ağzım varmıyor çünkü tam olarak düzlük sayılmaz. Ama bir nefes alma yeri en azından. Su var mı acaba? Saklı bir vadi de varmış üstelik. Wow, su var. Epey bir tırmandıktan sonra şöyle bir yol ayrımına geliyorsunuz. Buradan sağdan, soldan da gidilir. Yani ben sağdan gitmeyi tercih ediyorum. Buradan gittiğimizde birazcık daha az kilometre yapacağız. O yüzden burayı tercih ettim. Ama aslında iki taraf da aynı yere çıkıyor. Burası Uşhum Vadisi. Uşhum Vadisi diye bir yer. Burada böyle konutlar falan var. Ee, bizim çıkacağımız yer yol şurada. Şimdi biz bu yoldan böyle gideceğiz. Şuradan şöyle tırmanacağız. Sonra oradan bir Z yapacak. Sonra tekrar böyle bir döneceğiz galiba. Gitmemiz gereken yer şurada gördüğünüz Sisli Tepe'nin arka tarafı. Artık yol çok güzelleşmeye başladı.
Şimdi ben evet bekliyordum yokuş olduğunu, yani bu kadar sert eğimler olduğunu biliyordum. Ama gerçekten uydudan izlediğim görüntülerde zikzak çizerek çıktığı için bu yol, eğimin biraz daha insaflı olabileceğini düşünmüştüm. Ama abi şuraya bak. Yani bu bisikleti burada sürmenin ihtimali yok. Yarım saattir itiyorum bisikleti, şuraya bak. Ve bitmiyor. Yol hep böyle. Evet. Biraz korkulan oldu. <laughs> Yağmur başladı. Hem de güzel yağıyor. Çoğu gitti aslında, azı kaldı. Ay, ormanlardan çıkmayı başardık. Bu demek oluyor ki artık Uludağ'ın yüksek kısımlarındayız. Çünkü gördüğünüz gibi şuradan sonra ağaç yok artık. Uludağ'a tırmandık aslında. Çok az bir yolumuz kaldı ama çok yoğun bir sis var şu anda. Yani yol hiç, hiç gözükmüyor. Buralarda da bu sis tehlikeli. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani geri döneriz herhalde. Artık yapacak bir şey yok. Ya yine dayanamıyorum. Çünkü buraya kadar çıkmışken yine çıktığım yoldan inmek istemiyorum. Ya en azından tamam göllere çıkamayız. Ama otellerin oradan inebilsem, yani onu, o yolu bulabilirsem birazcık gidelim bakalım. Yolda o kadar güzel ki. Şuraya bak. <laughs> Allah Allah.
Anlamışsınızdır, geri dönmekten vazgeçtim. Çünkü böyle ara ara sis dağılıyor gibi oluyor. Ee, ben de bu işte ara sıra dağılan sisten yolumu bulabileceğimi düşündüm. Şimdi normal şartlar altında benim gitmem gereken yer şu istikamette. Yani oteller bölgesi orada. Göllere gitmekten vazgeçtim. Çünkü bu bir risk yani hani e, açıkçası bu riski göze alamadım. Göller bölgesi şu dağın arka tarafında kalıyor. E tabi <laughs> o kadar enteresan bir hava ki. Pat bir kapanıyor. Hiçbir şey gözükmüyor bak. Zaten bisiklete binemiyorum. Çok ağır. Yoruldum çünkü tabi. Bir de stres oldu. Çünkü daha önce de gelmeden, gelmediği bir yoldan gitmeyi seçince böyle bir sis insanı tedirgin etmeye yetiyor da artıyor bile. Neyse. Denemedik demeyeceğiz. Baksana ya, hiçbir şey gözükmüyor yine. Bir dakika içerisinde. Az önce mis gibiydi. Hop gitti. Peki orada yol nasıl? Var mı? Yok. Oh, nasıl yapacağız? Biraz dağılmasını bekleyelim yine. Şimdi biraz sis dağılsın diye bekleyeyim diye düşündüm. Çünkü yol yine kapandı. Hiçbir şey gözükmüyor. Yani zaten yol dediğime bakmayın aslında. Hani böyle bir patikamsı bir şeyler var. Ee, bunlar sürekli devam etmiyor. Bir bozuluyor, bir değişiyor, başka bir şey oluyor. Ama yönümüzü kaybetmedik şimdi. Gitmemiz gereken yer hala şu tarafta. Dolayısıyla biz bu tarafa doğru yürümeye devam edersek çıkarız gibi geliyor işin içinden. Çıkamazsak. Evet, burada bir şeyler var. İnsan yapımı bir şeyler. Baz istasyonu mu ne bu? Kameralar bir şeyler. Aa, yol. Yol var. Yaşasın. Çünkü gitmemiz gereken yol burası olacaktır diye hayalim. Böyle bir hayalim var. Yürü bakalım. Neyse, başımıza bir şey gelirse buraya geliriz. K sıfır dört C sıfır bir T diye bir yer. Ne olduğunu bilmiyorum.
Tabii buradan böyle her yerden mis gibi su akıyor. Bu sular içiliyor biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur tabii. Niye bilmeyeceksiniz? Ne var bunda bilmeyecek. Hem de içemeyebiliriz. O kadar soğuktur. Okey. Devam. Sise doğru. Devam. Evet. Çok yükseklerde bir yerde. Yine kaybolduk. <laughs> Ya şöyle oluyor. Yani hani tamam konumu anlıyorum, biliyorum ya. Ama sorun şu. Hiçbir şey gözükmüyor. Yani şöyle bakıyorum. Yani normalde şurada. Yani ondan tabii ki eminim. Ama insanlar bu kadar emin oldukları için kayboluyorlar zaten böyle yerlerde. <laughs> Neyse, çıkacağız bir şekilde. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yani şimdi hesaplarım doğruysa şurada bir tane dağ var. Görmüyorsunuz tabii, ben de görmüyorum. Orada bir dağ var ve onun hemen şurasında, arkasında kalıyor gittiğim, gitmem gereken yer. Of. Ne işler açtım başıma ya. Vallahi. Ya bırak şey, saat saat geç olacak. Sonra hava kararacak. Hava kararırsa hepten ayvayı yedik. Nasıl ineceğiz aşağıya? Çünkü gündüz sis de olsa en azından biraz bir şeyler gözüküyor. Ama hava bir de kararırsa hepten hiçbir şey göremez hale gelirim. İşte o zaman ayva yeriz. Ne kadar güzel bir gün olacak da. Şuranın haline bak. Hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi şu karşıki tepeyi de tırmanırsak böyle çok güzel bir dere var burada. Tabii şimdi onun güzelliğine bakabilecek durumda değilim. Keşke geri dönseydim. Ah, okey.
Çok yoruldum. Yanımda tadım böyle bir yer fıstıklı barı var. Onu yiyeceğim. Biraz enerjiye ihtiyacım var. Çünkü tırmanamıyorum. Çok yoruldum. Maalesef yön algımı da kaybetmek üzereyim. İnşallah öyle bir şey olmaz. Çünkü şu tepenin ardında gibi düşündüğüm şeyler her seferinde o tepeyi tırmanıyorum. Ama şimdi bir tepe daha tırmanıp indim. He, bunları gördüm. Bunlar şurada ileride de var, görüyorsunuzdur. Bunlar dağcılıkta e, doğru yoldasınız anlamına gelir. Doğru yoldasınızdan kasıt şu. E, burası e, Uludağ'ın zirvesinde dağcıların ya da göller bölgesinde dağcıların tırmandıkları patika, parkur. E, normalde bir parkur gibi gözüken herhangi bir şey yok. Ama bakın, çünkü ileride de var, görüyor musunuz taşları? Şimdi orada da var. Buradan gideceğiz böyle. Sonra ee, tabii hislerim beni her zamanki gibi yine yanılttı. Çünkü ben şu tepeyi açtıktan sonra oteller bölgesini göreceğimi hayal ediyordum ama ee, gördüğünüz gibi ileride bir tepe daha var. Ama en azından şu anda doğru yolda olduğumu biliyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Yani şu, tek derdim şu: hava kararmadan hava kararmadan oteller bölgesine gidebilirsem geri kalan kısmı hiç sorun değil. Lambır lambır ineriz. Ya bunu da zincir atıp duruyor. Tabii çok sallıyoruz. Normal diyeceksin. Ah. İşte o işaretlerden bir tane daha arıyorum. Orada gördüm. Allah'tan akşamüstü oldu ve sis biraz dağıldı. Yoksa ben buradan nasıl çıkardım gerçekten bilmiyorum. İnanın Allah sesimi duydu. <laughs> Baksana ya.
Oh. Hey. Hey hey hey. Yol. <laughs> Ay yol. Yol. Ne taraftan gidelim? Şuradan gidelim. Nereden istersek gidelim. Of. Artık biraz ben sana bineyim ya. Canımı okudum. İşte insanların neden hafif bisiklet istediklerini böyle zamanlarda anlıyorsun. <laughs> İnişe geçtik. Şimdi madenden ıı, şeye iniyoruz. Otellere doğru. Ben üst yolu tercih etmedim. Çünkü hava kararmak üzere. Orada şimdi tırmanacak yerler var. Burası full iniş. Ben de zaman kaybetmemek için.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor video? <laughs> Maalesef GoPro'nun da pilleri bitti. Telefon ve saatin pili zaten çoktan bitmişti. Zaten onları yön bulmak için bu yüzden kullanamadım. Baz istasyonundan uzaklaştıkça telefonun şarjı çok hızlı bitiyor. Ama ben tabii bu kadar hızlı bitebileceğini düşünmemiştim. Ee, en son bıraktığınız yerden aşağı doğru devam ettim. İnerken hava karardı. Hava karardıktan sonra henüz otellere gelmeden önce böyle bir ormanlık bir alan var. O ormanlık alandan geçerken anlayamadığım bir ses duydum. O ses beni biraz korkuttu. Aşağı doğru hızlı bir şekilde yola devam ettim. O panikle aşağı inerken düştüm. Düştükten sonra e, otellerin orada ilk yardımımı yaptım. Oradan sonra da Bursa'ya indim. Bursa'dan evime kadar devam ettim. E, aslında o düştüğüm yerde kolumu iki yerinden e, çatlatmışım. Bunu ertesi gün hastanede öğrendim. Olayın sıcaklığıyla bunu anlayamadığım için kırk beş kilometrede öyle sürmüş oldum. Neyse.
Hep güzel şeyler kaldı aklımda. Hani çok güzel bir turdu. Ee, çok eğlendim. Aslında biraz panik yapsam da iyi zaman geçirdim. Ah, bisiklet çok güzel bir şey. Gerçekten çok güzel bir şey. Ee, beni hayatta tutuyor diyebilirim. Yeni turlarda görüşmek üzere. Hadi bakalım.